Uhu.
Evet, hav hav, merhaba. Nasılsın?
Anne.
Ay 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 ay, bak bizi tanıdın mı? Sen geçen sene ufacıktın. Değil mi anneciğim?
<laughs>
Diken gelmiş, onları temizliyor oğlum.
Anne. Anne.
Diken gelmiş, onları temizliyor, evet.
Anne.
Efendim?
Uhu şurada.
Evet, oradan geldi değil mi? Hov hov buradan geldi. Yanımıza beni sevin diyor. Biz ona akşam mamalarımızdan vereceğiz değil mi anneciğim? Kuyruğunu elleme aşkım. Bak. Gördün mü? <laughs> Kaşınıyor aşkım, kaşınıyor. Hep dikenler gelmiş ona.
Abi. Abi.
Bak nasıl kaşınıyor.
Abi. Ha?
Bak bak bak. Bak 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 bak.
Anne. Anne.
Aa, çok güzel. Bak bak neler yapıyor Toprak, bak. Aa! <laughs> Armut çöpüyle oynuyor. <laughs> Daha bebek galiba. Ay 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 ay, hareketlere bak. <laughs>
Abi.
Evet, oynamak istiyor bak. Bak.
Abi.
Seni çok sevdi. Yavaş yavaş sana yaklaşıyor, farkında mısın?
Ha?
Kesin o da seni hatırladı Toprak geçen seneden.
Bu?
<laughs>
Ne?
Çok tatlı bir köpekçik.
Ayaş.
Evet, oturdu. <laughs> Sen çok güzelsin. <laughs> Efendim?
No, bu bibi. Bu abi.
Bebek değil mi daha bu?
Abi apa? Abi apa sudah?
Evet, geçen sene kapana atlıyordu bunlar. 4-5 tanelerdi.
Ha?
Ama gitsin artık anneciğim.
Anne abi.
Kovalıyor olmamıza gerek yok. Gelir o, gelir.
No.